İllallah, la ilahe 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 illallah, la
Muhammed dünyaya geldi, melekler tebliğe indi, cihan muradına erdi. Muhammed'e, Muhammed'e, Muhammed dünyaya geldi, melekler tebliğe indi, cihan muradına erdi. Muhammed'e, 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 canlar kurban can Ahmet'e, canım var kurban olsun Muhammed'e, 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 canlar kurban can Ahmet'e, canım var kurban olsun Muhammed'e, Muhammed'e. Hakim olan irfan olsun, ciğer yansın püryan olsun. Bir canım var kurban olsun Muhammed'e, Muhammed'e. Hakim olan irfan olsun, ciğer yansın püryan olsun. Bir canım var kurban olsun Muhammed'e, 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 Muhammed'e. Canlar kurban can Ahmet'e, bir canım var kurban olsun Muhammed'e, Muhammed'e.
La mevcude illallah, la maksude illallah, la mahbube illallah. İllallah, illallah.
Gökten Kur'an inmedi mi? Taş başına konmadı mı? Habibim demedi Muhammed'e, Muhammed'e.
İllallah,
Gökten Kur'an inmedi mi? Taş başına konmadı mı? Habibim demedi mi?
Kalbi
Muhammed'e, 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 Muhammed'e. Canlar kurban can Ahmet'e, bir canım var kurban olsun Muhammed'e, Muhammed'e, Muhammed'e.
İllallah, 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 İllallah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. İlahi ente maksudi ve rızake matlubi ya Hazreti Allah Celle Celaluhu Celle Şanehu.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersler Allah diyeceğiz inşallah.
İnşallah hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Hem sağımıza hem solumuza lafzayla inşallah Allah diyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, Allah,
Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah,
Can ellerinden gelmişem, fani mekanı neylerem. Can ellerinden gelmişem, şanı mekanı neylerem. Ol mülke meylin salmışam, ben bu cihanı neylerem. Ol mülke meylin salmışam, ben bu cihanı neylerem. Aşkın şarabını içmişem, dil gülşenine göçmüşem. Aşkın şarabını içmişem, dil gülşenine göçmüşem. Ben varlığından geçmişem, şanı mekanı neylerem. Ben varlığından geçmişem, şanı mekanı neylerem. Dilden dile Tercüman varken ne söyler bu lisan? Dilden dile var tercüman varken ne söyler bu lisan? Camidir her zaman lütfü mekanın eylerim. Ey Allah'ım, beni senden ayırma. Ey Allah'ım, beni senden ayırma. Beni senin cemalinden ayırma. Beni senin cemalinden ayırma. Seni sevmek benim dinim imanım. Seni sevmek benim dinim imanım. İlahi dini imandan ayırma. İlahi dini imandan ayırma. Şeyhim vardır, ben ise onun yaprağıyım. Şeyhim güldür, ben ise onun yaprağıyım.
İlahi yaprağı gülden ayırma. İlahi yaprağı gülden ayırma. İsmi Sübhan virdin mi var, bahçelerde yurdun mu var? İsmi Sübhan virdin mi var, bahçelerde yurdun mu var?
Tabii.
Bencileyim derdin mi var? Garip garip ötme bülbül, derdi derde katma bülbül, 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 bülbül. Bilirim aşıksın güle, gülün halinden kim bile. Bahçedeki gonca güle, garip garip ötme bülbül, derdi derde katma bülbül, bülbül.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu destur.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hay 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 Allah diyeceğiz inşallah. Sağımızdan başlıyoruz. Hay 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 Allah.
Hay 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 Allah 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 hay hay.
Hay Allah, hay, hay, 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 hay Allah, hu, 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 Allah.
Hu Allah. Hay Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu, kalbimizin üzerine doğru hay diyeceğiz inşallah. Hay
hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hay hu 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 hu.
Evvel hu, ahir hu, zahir hu, batın
hu, hu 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 hak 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 hak
Hak Hak hak hak hak hak hak.
Allah. Yunus öldü sana verirler. Ölen hayvan imiş, aşıklar vermez. Allah, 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 Allah,
Evvel, hak, ahir, hak, zahir, hak, batın, hak, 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 kadir, hak, kadir, hak, haşir, hak, kadir, hak, kadir, hak, sadir, hak, setrel, hak, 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 hak. Celle Celaluhu, Celle Şanuhu. Hayyul Kayyum Allah, Kadir Kayyum Allah.
Hayyul Kayyum Allah, Kadir Kayyum Allah.